Şimdi rulman tamiri yapacağız. Bozulan rulmanları artık ustalar hemen yenisiyle değiştiriyorlar. Fakat eski ustalar böyle yapmıyordu. Hemen şu bileği bir kontrol edelim bakın. Fır diye dönüyor. İçinde hiç yağ kalmamış. Şuna bakalım. Bu da yağ kalmamış içinde. Ama boşluk falan yok şu anda. Aslında rulman bozulmamış, yağ bitmiş gözüküyor. Biz bir de şeye bakalım. Şuradan elimi yağ yapmadan önce yeni bir tane rulman çıkartalım. Şimdi bakalım yeni rulmana. Bakın yeni rulman tutuyor. İçindeki yağlar bilyenin dönmesine engel oluyor. Bunun içi yağ dolu. Şimdi biz de o zaman elimizdeki eski rulmana yağ basalım ve bir testini yapalım, deneyelim. Şimdi sivri uçlu bir bıçakla şuradaki dış tarafından denedim. Biraz zor oturuyor, buradan giriyor. Şuradan bakın şimdi daha rahat girdi ucu. Şu kapağı şimdi çıkartmaya çalışacağım. Şu siyah kapağı buradan müsait bir yer bulup takıp bunu kaldırmaya çalışacağım. Bunun altından bir de tornavida takayım bakayım. Şimdi bu yırtmasın. Evet. Şu bıçağı alalım artık. Şimdi bu tornavidayı çevirerekten şöyle yana doğru şöyle bakın. Kalkmaya başladı kenarları. Gördüğünüz gibi çıkıyor yuvasından. Bunu şu şekilde sökelim. Gördüğünüz gibi içinde hiç yağ yok. Şurada gres yağım var benim. Bununla yağ basalım. Bunu hangi yağ kullanacağız diye sorarsanız rulman gresi diye otosanayilerdeki malzemecilere söylediğiniz zaman rulman gresi verirler. Bunların küçük tüpte olanları da var. Büyük teneke kutularda olanları da var. Evet, şimdi kapağı kapatalım. Kapağın yazılı tarafı dışa gelecek şekilde oturtalım. Dış üst kısmını şöyle ittirerekten tırnağımın ucuyla önce dışa oturtuyorum.
Evet. Şimdi bakın bizim rulmanımız da artık dönmüyor. Yavaş dönüyor gördüğünüz gibi. İçi yağ dolu. Sağlıklı bir rulman oldu. Tam oturduğuna emin olmamız lazım. Şu dış parçanın içine kanal var. O kanala oturuyor dış kısmı. Şimdi peçeteyle veyahut parça bezle rulmanın yağlarını temizleyelim. Ondan sonra şu öbüründe iç kısmında ve dış kısmında kesinlikle yağ kalmamalı. Çünkü oturduğu yerden kaydırma yapmamalı. Buralar gövdeye oturma yeridir. Burası ve iç kısmı. Bu iç kısım kolektöre oturur veya rotora, her neyse. Dış kısımda kapağa oturur. O yüzden buralar kupkuru olmalı. Şimdi de disk temizleyici ile bir güzel bunun iç kısmına da sıkalım. Temizleyici sıkalım iç kısmına. Bir de dış kısmına. Evet. Gördüğünüz gibi rulman yepyeni oldu. Ömrünü olabildiğince uzattık. Önemli olan kapakları patlatmadan sökebilmek. Eğer kapakları patlatmazsak çok çok uzun ömürlü olur. Yıllarca gider. Aydın Artır'la faydalı işlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.